Konya mutfağından kenevir helvası. bir buçuk su bardağı kenevir, bir su bardağı badem, bir su bardağı fındık, bir su bardağı susam, bir çay bardağı toz şeker, bir bardak üzüm pekmezi. Ben bak şeyini hatırlıyorsam önce keneviri kavuracağız.
Önce
Çat çut çut yapana kadar, değil mi?
Aynen, aynen, aynen. Yıkadıktan sonra güzelce kavrulacağız.
Ha, yıkıyor muyduk?
Önce yıkayacağız.
Bak onu unutmuşum. Kenevir şöyle yeniyor falandı.
Tabii kavrulduktan sonra çok daha güzel.
Hmm. Hani televizyonun karşısında böyle çok atıştırıyorum diyenler için güzel bir alternatif.
Evet, evet. Güzel, ağza ve damağa güzel bir tat da bırakıyor.
Hepsini kullanırız gibi geliyor bana.
Kullanırız, hı hı, kullanırız. Güzelce yıkayalım.
Ha, çedene ya. Çıt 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 de, çedene de. Şöyle yıkıyorum.
Evet. Onları güzelce kumundan arındıralım. Elin o kadar yatkın ki.
Valla öyle diyorlar, öyle galiba.
Evet, gerçekten öyle.
<laughs>
Hiç, eee, zorlanmadan her şeyi rahatlıkla yapıyorsun. Ben bayılıyorum.
Seviyorum. Hani böyle eğreti yapmıyorum.
Evet. Yok, sarılıyorsun işine.
Hani evet, aynen.
Gönülden yapıyorsun.
Ben e, her işte buna inanıyorum. E, umuyorum ki herkes sevdiği işi yapıyordur. O zaman gerçekten güzel oluyor her şey. Benim işim e, muhteşem. Sizin gibi insanları tanımış oluyorum her seferinde.
Çok teşekkürler. Evet, siz de öylesiniz ama güler yüzlü ve tatlı dillisiniz.
Çok teşekkürler. Ne kadar var burada?
iki yüz elli gram kadar, e, kenevirimiz var. Ocağın altını açalım, güzelce kavrulması gerekiyor.
Sıcakken mi koyalım tavayı?
Yok, şimdi koyabiliriz.
Şöyle iki yüz elli gram kenevir, yani e, çedene. Onu kavururken bir yandan muhteşem, e, gerçekten enerji deposu bu kenevir helvası. Şöyle bomba.
Bomba diyebiliriz.
Gerçekten bomba. Şimdi ben bu rondomu çok seviyorum. Çünkü çift bıçaklı, bir dakikada tırırt çekiveriyor şöyle hepsini
Hepsi çok olabilir. Birazını bir kullanalım.
bir bardak.
Yeterli Nursel'cim. Dişe gelmeli. Yerken daha kolay ve güzel olacak.
Nasıl geçti yolculuğun, iyi miydi?
Yolculuk çok güzeldi. Ee, tabii haliyle birazcık heyecan, e, yorgunluk ve, e, tasarladığımız, düşündüğümüz şeyler nasıl bir ortam olacak, ne yapacağız? E, biliyoruz güzel bir ortam ama yine de birazcık heyecan vardı.
Şimdi şöyle, genelde misafirlerimi ben bir gün önceden e, getirmeye çalışıyorum ki hani işte otelde bir dinlensinler, bir rahat etsinler. Çünkü uçak ne de olsa böyle bir sarsıyor.
Evet.
Bugün öyle denk geldi size.
Evet, bugün öyle denk geldi.
Havaalanından indiler, ayağının tozuyla buraya geldiler.
Hiç beklemeden direkt buraya size konuk olduk.
Nursel'cim yeterli. O da iri olabilir. Kenevir koyduk. Onun kavrulmasını bekliyorum şu anda.
Evet.
Hem de biraz, e, suyunu çekmesi gerekiyor.
Hı hı.
E, fındığını ve badem içini koyacağız.
Hı hı.
Sonra susamını ilave edeceğiz.
Şimdi çıtırdayana kadar, ses gelene ve koku gelene kadar e, kenevir helvamız için kavurmamız gerekiyor.
Kavrulması gerekiyor.
Mısır gibi fırlamaya başladı, çatlayıp patlıyor.
Kavrulduğu an, e, o sesleri çıkarıyor Nursel'cim.
Evet, döküm tavaya biraz yukarı kaldırdım.
Şimdi kuru yemişlerini koyma zamanı geldi.
Bir bardak e, badem, iri iri, kısmen bütün, yine kısmen bütün fındığımız.
Badem, fındık,
Susam da bir bardak. Bakın hamileler, hamileler değil de emzikli anneler, e, hani süt yapsın diye enerjisi düşük hissedenler, iş hayatında çok yoğun çalışanlar, gerçekten e, böyle ding oluyorsunuz yani, böyle uçarak işe gidebilirsiniz yani resmen.
anneler. <laughs> E, bunu kış gecelerinde Nursel'cim Konya'da çok yapılır.
Evet.
Özellikle kar üzerinde soğutulur. E, hani eskilerden, e, şey yoktur. Buzdolabında dondurucular falan olmadığı için özellikle kara konup, e, orada donduruluyordu.
Evet. Evet.
Ve, e, süper bir şey. Gerçekten bomba bir şey.
Kesinlikle. Gerçekten benim için deneyin. Facebook, Twitter, Instagram adreslerimizden denedim, beğendim ya da beğenmedim. Mutlaka yorum yazın, merak ediyorum. Bu arada e, videoları izlemek isteyenler, izlemek isteyenler oluyormuş. Show T V'nin ana sayfasında videolar bölümünde günlük olarak bütün videolarımız yemek yemek yayınlanıyor. Bilginiz olsun, hatırlatmış olayım size. Şimdi bunun üstüne e, su, aynen caz cuz cuz böyle.
Pekmezimizi ilave edeceğiz. Aynen şekerle birlikte pekmez ilave edeceğiz Nursel.
Sonra e, ıslatacak mısın bu cam kabı?
Hayır, pe-, e, leblebi tozu dökeceğiz.
Heh.
Ondan sonra kalanı hazırladığımız harcı oraya ilave edeceğiz.
Evet. Ve sonra kesmeyi planlıyor Hacer abla. Bunu
Bir süre, yani bir beş dakika sonra dinlensin, sonra keseriz.
serpiyorum.
Daha serpebilirsin.
Acaba böyle
Kaşıkla alabilirsin.
şöyle yapayım bak. Şöyle. Bu kadar yeter mi?
Yeterli, yeterli Nursel'cim. Yani, e, çıkması daha kolay olsun diye.
Mantıklı. Böyle pastalarda falan da işe yarayabilir.
Evet.
Bir bardak e, pekmezimiz var. Ne pekmezi olduğu fark ediyor mu?
Üzüm pekmezi daha güzel.
Hı hı. Mesela ben şu an bunun içinde şahsen Nursel olarak şekeri fazla buluyorum ama şeker de katacak.
Şeker ağdalaşmasını daha çabuklaştırıyor, o yüzden.
Hmm. Ne kadar şeker peki?
Kıvamı. Ee, birazcık dökebilirsin.
Yarım mı?
Biraz daha yeterli.
Bir çay bardağı şeker.
Hı hı. Şimdi pekmezini ilave ediyoruz.
Hemen döküyor muyuz?
Sonra şeyi.
Hmm.
Ee, şekeri de alayım.
Sanki biraz daha pekmez olacak ha?
Yeterli. Yok, yok.
Öyle mi?
Pekmez yeterli. Şu görüntü muhteşem zaten.
Çok.
Nursel, altını birazcık açabilir miyiz?
Hiç su yok. Su koyarsanız o şeker falan boşuna koymuş oluruz.
Evet.
Amacımız e, yapışmasını sağlamak.
Sağlamak. Hı hı. Şeker onun için döküyoruz zaten. Nursel'cim bunu kapatabiliriz. Servis tabağımıza dökebiliriz.
Peki. Şöyle. Ne yapayım? Ben sana...
Sen tavayı tutarsan ben de
Tabii. Dikkat et, yanma. Evet, bu kadar bütün bütün bırakmanı çok sevdim.
bu yerken ağıza o kadar güzel gelecek ki.
Hmm.
Nursel, ben bir demir kaşık alabilir miyim?
Hı hı. Islatmamı ister misin?
Gerek yok. Ee, biraz daha ondan kuvvet alarak bastırmam gerekiyor.
Getirdiğin tepsiyi göstereceğim. Su böreğinin hamurunu yoğuracağız şimdi.
Şimdi evet, evet.
Dinlenmesi gerekiyor. Ama yoğurduktan sonra getirdiğin kurutulmuş küçücük ba- e, bamyalardan bamya çorbası yapıyoruz.
Açmamız daha kolay olacak. Çorbası yapacağız.
Buyurun geçelim. Kenevir helvamızı biraz ılıkken e, dilimlersek dilimleyebilirdik. Şu anda biraz daha riskli, o yüzden e, ellemiyoruz. Bizde her şey doğal.
Doğal, evet.
Masada dağılabilir, o önemli değil.